Sizi Sefarad mutfağının nefis bir lezzetiyle tanıştırıyorum. Pırasa köftesi. Bugün mutfağımda hikayesi olan bir lezzet var. Sefarad mutfağını hep çok değerli bulmuşumdur. Çünkü sadece yemek değildir. Göçlerin, kültürlerin, sofrada paylaşılan anıların tadı vardır içinde. Pırasa köftesi de tam böyle bir tarif. Duruşuna aldanmayın. Sofraya geldiğinde herkesin yüzünde aynı gülümseme belirir. Ben bu tarifi her yaptığımda basit malzemelerle nasıl bu kadar güzel bir şey olur diye şaşırıyorum. Bence bu mutfağın büyüsü. Sıcak da olur, soğuk da. Çaya da yakışır, meze tabağına da. Her lokmasında sanki geçmişten bir anı fısıldayan farklı bir lezzet var. Bu lezzetli tarifi denemenin tam zamanı. Evde pırasa varsa hemen bugün deneyin ve denedikten sonraki yorumunuzu benimle paylaşın.